Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Shopify'daki web sitenizin temasını nasıl güncelleyebilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Bu video Telegram grubumuzda anket açılarak, işte Discord sunucumuzda anket açılarak cidden çok istenen videolardan birisi olduğu için bu hafta sonu bu videoyu yetiştirmek istedim. Gördüğünüz gibi şu an konumum farklı bir yerde olmama rağmen sürekli içerikleri sizin için güncel tutmaya çalışıyorum. Sizden de tek ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip paylaşmanız, ekstradan yorumlar kısmına teşekkür yorumu olabilir, aklınıza takılan soru bir yorumu olabilir, istediğinizi yazabilirsiniz. Sadece istediğim tek bir yorum bırakmanız, birkaç cümle yazabilirsiniz. Video içeriğimize geçelim. Öncelikle burada Shopify'in kendi temasını kullanıyor olabilirsiniz veya üçüncü parti bir firmadan satın aldığınız tema veya ücretsiz indirdiğiniz bir tema olabilir. Ben iki türlü de size nasıl güncelleneceğini göstereceğim. Şimdi biz mevcut olarak Shopify temasını kullanıyoruz. Dawn teması. Burada gördüğünüz gibi bizim mevcut kullandığımız sürüm 7.0.1'miş. Güncel ise 9.0 gelmiş. Shopify temalarının güzel tarafı güncelleme optimizasyonu çok iyi. Burada Add to Tema Library dediğinizde otomatik olarak mevcut tema şablonunuzu hiç etkilemeden güncel sürümüyle birlikte otomatik olarak entegre ederek 9.0 çeker. Hakkımızda şablonu, ana sayfa şablonu, tema ayarları hepsini otomatik olarak 9.0'a çeker. Siz sadece iki tema içerisindeki güncellemede eksiklik var mı kontrol edersiniz. Herhangi bir eksiklik yoksa direkt 9.0'ı yayınlayarak kullanabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi bizim burada bir slider'ımız varmış. İşte logomuz vesaire var. Hop geldi 9.0 ve burada da baktığımızda, hatta sizin için ön izleme yapalım şu şekilde. Bakıyorum, evet, logomuz da geldi, slider'ımız, içeriğimiz neyse geldi. Gördüğünüz gibi hiçbir ayar yapmadık. Sadece temamızı güncelle dedik. Ama dışarıdan satın aldığınız veya ücretsiz indirdiğiniz bir tema, örnek veriyorum. Ne var bizde? Deputify 9.10. 5.0'ı çıktı bunun. Nasıl yapacağız? Burada aslında şöyle bir olay var. Tema yapımcısına gidip işte Tema Forest'tan satın aldığınız bir tema ise veya işte Tema Monster'dan satın aldığınız bir tema ise tema yapımcısına gidip ben 4.10.3'ü kullanıyorum. 5.0 çıktı. Hangi klasörler güncellendi? Bunları öğrenirseniz iki klasörü de indirip klasörler arasında güncelleme hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ta ki bunu da hiç kimse yapamayacağı için veya işte hiç kimse yapamayacak da biraz abartılı oldu. Yapamayacağınız için, uğraşmak istemediğiniz için ben size burada diğer farklı basit bir yöntem daha göstermek istiyorum. Bizim mevcut olarak temalarımızda ne var? 1. Tema ayarı. 2. Tema şablonları önemli. Ne? Ana sayfa şablonu, ürünler sayfası şablonu. İşte hakkımızda sayfası tasarımı yaptıysanız bu tasarım şablonlar çok önemli. Biz burada mevcut olarak bunları kopyalamamız lazım 5.0'a. Peki nasıl kopyalayacağız? Eski temamıza geliyoruz. 4.10.3. Buradan edit code diyoruz. Hop pardon, sorry. Edit code diyoruz. Buradan ilk yapacağımız şey, buraya geliyorsunuz. Settings yazamadım. Şöyle settings yazıyoruz arkadaşlar. Settings data JSON dosyamızı açıyoruz. Burada tema ayarları klasörümüz. Bunu kopyaladık. Geldik.
5.0'a edit code diyoruz. Burada yine settings yazıyoruz. Aynı dosyamızı buluyoruz. Bu şekilde boş. Geliyorum, kaydettim, save'ledim. Ne oldu? Tema ayarlarımızı taşıdık bile. Ekstradan geri gelelim. Aslında tema ayarları basit kısım. Burada diller var, işte ürün sayfaları var, şablonlar var. Bunları nasıl yapacaksınız? Bundan bahsedeceğim. Ben sadece ana sayfayı nasıl taşıdığımızdan göstereceğim. Ana sayfamız bizim nasılmış? Bir eski temamıza bir bakalım. Biz tekrardan bir customize diyelim, bir görelim çünkü ön izlemede görüntülenmedi. Slider'ımızda resim var, ürünümüz, sonra 3-4 tane resmimiz varmış. Okey. Yeni temamızda bunlar yok. O zaman ne yapıyoruz? Bu arada yeni bir satış daha geldi. <laughs> Tertemiz. Ne yapıyoruz? Buradan ekstradan 4.10.3'ü alıyoruz. Edit code diyoruz. Edit code dediğimizde ana sayfa index olarak geçer. Ama hakkımızda sayfası about us diye geçebilir. Bu sayfaların şablonlarını zaten nereden yaptığını artık biliyorsunuz. Ürün sayfası eklediğinizde veya normal bir sayfa eklediğinizde sağ altta şablon seçme alanı var. Buradan seçtiğiniz şablonlar o sayfaya aittir. Biz şu an index, yani sadece ana sayfamız, templates klasörü aşağısında bulunan şablonlar bizim için önemli. Index JSON'a gelip buradaki ana sayfa özelliklerimizi kopyaladık. Geri geliyorum ve buradan 5.0'a buradan customize demeden hemen önce edit code diyorum. Edit code'dan tekrardan index yazıyorum ve index JSON dosyamı bulup burada eski klasörümü siliyorum. Eski kodlarımı siliyorum ve yenisini save'liyorum. Hata verebilir. Hata verirse de eğer cidden, bak ben bu videoyu YouTube Türkiye'de görmedim. Yani herkes Shopify eğitimi satıyor ama bu tarz içerikleri hiç görmedim. Lütfen beğenin bu arada. Yani artık bu konuyla ilgili herkes beğensin ve videoyu paylaşsın. Çünkü cidden para boş yere vermeyin arkadaşlar. Ücretsiz eğitim varken bunları izleyin. Şimdi burada şunu da not düşmek istiyorum. Çoğu yerde göremezsiniz. Eğer burada kaydettiğinizde hata verirse bilin ki plugin uzantısı vardır. Ne demek bu? Sizin mevcut olarak kurduğunuz bir plugin varsa ana sayfa içerisinde düzenleme yaptıysanız o plugin alanı hata veriyordur. Peki bu orayı nasıl hızlı bir şekilde aşabilirsiniz? Kod üzerinde aramaktansa gidersiniz eski sayfanızın tasarımında oradaki plugin özelliğini silersiniz. Sonra gidip oradaki tema kodundaki indeksi tekrar kopyalayıp buraya yapıştırırsınız. Okey. Şimdi bakalım biz tam ana sayfa ayarları yaptık. Ama indeksimiz güncellendi mi onu da bir kontrol edelim. Şimdi 5.0. Aa, süper. Hop, zaten ön izlemede direkt geldi bile. Direkt customize diyorum. Bakalım slider'ımız geldi mi? Slider'ımız geldi. Üst tarafta logomuz da geldi. Çünkü bunu tema ayarlarından yapıyoruz. Aşağı indiğimizde menülerimiz, cartçurt hepsi var. Gördüğünüz gibi ürün sayfamız, resmimiz bitti arkadaşlar. Bu. Olay bu. Yani tamamen tema güncellemek bundan ibaret.
Şimdi birçok şablon olabilir. Bunları tek tek yapıyorsunuz. Çeviriler olabilir. Çeviri dosyasını kopyalayabilirsiniz veya çevirileri tek tek kendiniz yapabilirsiniz. Önemli olan buradaki husus içeriğinizi hızlı bir şekilde nasıl değiştirebilirsiniz? Ya bu içerikler göremiyorum. Yani benim çektiğim içerikleri pek göremediğim için de sizden tek ricam cidden güzel yorumlarınızı bırakmanız, videoyu beğenip paylaşmanız. Şu an mevcut olarak gördüğünüz gibi arka planda konumum farklı ama sizin için tekrardan video çekiyorum. Ve bu videoyu da hafta sonu hiç fire vermedim uzun zamandır. Tekrardan bu hafta sonu yetiştirmek istiyorum. Hemen videoyu kapatıyorum ve kontrol edip YouTube'a yükleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.